Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 30 Eylül Perşembe Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Tahminlerimizi değerlendirmeye başlamadan önce arkadaşlar 28 Eylül Salı Ankara tahminlerimizle ilgili birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ankara'da 5'te kaldık. Çok talihsiz bir yarış yaşadık son ayakta. Son ayakta ikinci atı gelmiş olsa bizde altılı mevcuttu arkadaşlar. 22 bin lira gibi bir cazip bir rakam verdi. Yani altılının gidişatında işte biz 2 numaralı Bükeç'i arkadaşlar biz dördüncü at önerdik. 6 numaralı Leon Massin'i da arkadaşlar 3. 4. sıralarda önermiş olduk. Safkan da var bizde. 4 lira ganyanla geldi. 3. ayakta Di Teatral arkadaşlar. Günün bombası. Bizde 3. at, 4 atta 3. at olarak önerdik bu safkanı. Hatta yarışın gidişatı lehine olduğunu düşündük. Kısa mesafe daha önce hep uzun yarışlarda koşmuş. Kısa mesafelerde etkili olduğunu söyledik. Ve bizi yanıltmadı. İyi bir sürpriz yaptı. 31 lira ganyanla geldi arkadaşlar. 6 numaralı Di Teatral. Ve dördüncü ayakta da gene önde yalnız kalırsa Çipçe kazanabilir dedik arkadaşlar. Bu safkanı da biz ikinci at olarak önerdik ama tabii bir sürprizimiz az daha kazanıyordu arkadaşlar. Yekturek'ten de kısa vade atı olduğunu söylemiştim. Yani artık kendini, yani kendi grubuna bile uzak çektiğini söylemiştim. Çiftçiye ciddi rakip oldu arkadaşlar. Gelmiş olsa bu altılı çok daha cazip rakamlara gelebilirdi arkadaşlar. Altının ilk ayağında da gene Bay Zengin de gelmiş olsa büyük bir sürpriz yapacaktı arkadaşlar. O da altılıyı çok cazip hale getirebilirdi diyorum. Ve tabelada arkadaşlar 4 numaralı Golden Roller. Bankomuzdu. 4 lira ganyanla safkan bizi yanıltmadı. Üstündeki de Akın Sözen'le ben yarışı çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyordum arkadaşlar. Akın Sözen zaten bu aralar çok formda. Çok akıllı yarışlar biniyor yani. Ön tarafta kabul eden atları eğer ön tarafı isteyen başka at varsa takip ederek atı yıpratmadan kazanıyor arkadaşlar. Sinesipse aslında yarışı force etmek istedi ama Sinesipse biraz ön tarafı isteyince iki takip etti arkadaşlar. Virajda düzlükte işini bitirdi yani açıkçası. Çok akıllı biniyor. Geçen günü de gene yani çok aynı buna benzer bir yarış oldu arkadaşlar. Ben gene tabii bu yarışta önermiştim bu safkanı ama pardon rakibini önermiştim ama Akın'ı önermemiştim Powerman'le arkadaşlar. Megaloman'ı önermiştim. Powerman'le de işte ben Trifonton Birbirlerini yıpratır diye düşündüm. Arkadan Megaloman ya da Zafer Ateşi sprint atıp bu yarışı alabilir dedim ama tabii Powerman'le çok akıllı bindi gene Akın arkadaşlar. Bence Akın çok yani iyi bir liman, sığınacak bir liman gibi görünüyor. Tüsü veriyor bende. Hazır atları da bu arkadaşımıza veriyorlar yani. Çok iyi yarışlar yapıyor. Yani iki takip etti Trifant'ını. Yani Trifant'ın ön tarafı isteyince iki takip etti. Virajdan sonra yarışı bitirdi arkadaşlar. Yani o gün de yine bir cazip bir plase yapmıştı. Ama biz önermemiştik arkadaşlar orada. Tabii biz Megaloman'ı tutmuştuk. Yarışın gidişatını tam o şekilde kestirememiştik. Ama dün de gene Akın gene bir başarılı bir yarış yaptı arkadaşlar. Yani müthişti bana göre. Golden Ruler'la harika bir yarış sergiledi. Çok da hazırdı zaten. Ben Banko önerdim. Daha önce yamaklarla bile kazanmış bir safkan. Bu grubu geçmiş yani. Ben Akın'la da çok daha etkili olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Akın benim için artık bundan sonra iyi bir liman gibi görüntü veriyor arkadaşlar. Akın'a güvenebilirsiniz diyorum yani. Ve günün son ayağında da arkadaşlar günün ikinci sürprizi geldi. Gel kız 16 lira ganyanla bizi burada 5'te bıraktı. Tabii ikinci gelen Ağamsın da bizde mevcuttu ama kazanamadı arkadaşlar. Kazanmış olsa biz bu altılıyı kazandırmış olacaktık. Yani sağlık olsun, 3-4 gündür hep 5'te gidiyoruz arkadaşlar. Yani Kocaeli'de de 5'te kaldık. Maiden'da yattık tabelada. Kocaeli'de aynı benzer bir yarış oldu. Tekimiz bankomuz geldi o yarışta da. Kafada 2 numara Şahsekin'i ikinci at önerdik. Babaros'u banko önerdik arkadaşlar. Yanıltmadı. 2 numaralı Orijinal 5. at önerdik. Bayemir'i de 3. at önerdik arkadaşlar. 2 numaralı Çapçu, bir Çaptu bizde yok arkadaşlar. Yani bir hata işte, bu safkanı aslında yazmamız gerekiyordu ama işte İşvan Çizik'le ihmalimiz oldu arkadaşlar. Yani özür diliyorum bu konuda da. Yani bu safkanı yazmamız gerekiyordu aslında Kocaeli'de. Son ayakta da arkadaşlar zaten Roman olur favorimizdi. Yani 800 lira gibi cazip de bir rakam verdi yani. Umarım bundan sonrakilerde başarılı oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi gene İstanbul'da çok cazip bir Ankara'da cazip bir program var gene arkadaşlar. Yani Ankara'da 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor Ankara'da arkadaşlar. Ben gene burada favori ve rakip şeklinde size önereceğim. Dediğim gibi. İlk ayakta favorimse arkadaşlar, çok tutuyorum bu safkanı. 1 numaralı Ceyar. Yani bir gruptan bana göre bir tık üstün bir safkan. Bir türlü kendini toparlayamadı ama ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani force de edebilir yani. Büyük bir ihtimalle de yarışı force edecek arkadaşlar. Yani bu grup çok müsait bir grup. Daha sert gruplarda tabelaya giriyor. Son yarışı da üçüncülük yaptı. Fena değildi. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. 1 numara CR benim favorim. Rakipse arkadaşlar 7 numaralı Son of Victory. Bu safkan da bana göre 53 kiloyla çok ciddi rakip olur. Bu safkana ben ihmal etmeyin derim. Bu safkana da imkansız halinde bir yer verin derim. Birinci koşu için Ankara'da tahminim bu şekilde. Günün ikinci ayağı ise arkadaşlar handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim, 8 safkan birincilik için mücadele verecekler. 3 numara ve 4 numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda favori olarak size önereceğim. Son yarışını çok beğendim. Bana göre çok iyi bir grup arkadaşlar. 52 kilo gibi güzel de bir avantajı var. Ben 7 numara Rotasız favori diyeceğim. Benim favorim 7 numara Rotasız arkadaşlar. Bu safkanı ihmal etmeyin derim. Rakip olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, gene son yarışını gene beğendiğim 52 kilo gibi iyi bir avantajı var. Ya da tabii deklarası var arkadaşlar. 6 numara Safiş diyeceğim ben. Bu iki safkanı önereceğim bu koşuda da. Umarım bu koşuda da yanılmayız arkadaşlar. Ve günün 3. ayağı. Şartlı 4, 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Burada da arkadaşlar ilk olarak önereceğim safkansa 5 numaralı Ezer Döver. Bu safkanı çok tutuyorum arkadaşlar. Çok önde tutuyorum. Yani Kaysberg temsilcisi müthiş bir yarış kazandı bana göre. Bunları döver gibi geliyor bana arkadaşlar, açık konuşayım. Ve rakipse arkadaşlar 4 numaralı Edizhan Bey diyeceğim. Yarışı force edeceğini düşünüyorum. Ayhan Kurşun idaresinde bir çırpıda yarışı bitirebilir. Mesela kısalan mesafe lehine 1300 metre arkadaşlar beyaz bayrak haline gelebilir. Dikkat. Ve dördüncü ayak arkadaşlar. Şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda favorim arkadaşlar 2 numaralı Can Seklavi. Bu safkanı çok önde tutuyorum. Yani ben çok etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan. İhmal etmeyin derim. Rakipse 3 numaralı Energin arkadaşlar. Bu safkanda Tamer Erenoğlu temsilcisi bu mesafelerde çok etkili. Son yarışını çok beğendim. Uzun mesafe lehine arkadaşlar. Bu safkana imkanınız dahilinde bir yer verin derim. Ve günün 5. ayağı Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim arkadaşlar. Maiden bir yarış. Benim bu koşuda favorim arkadaşlar 4 numaralı Grey Eagle. Hayatının ilk yarışında güzel bir ikincilik yaptı arkadaşlar. Kulvarda bir çekmiş. Ben gene bu Ayhan Kurşun idaresinde çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkan benim favorim. Rakipse 6 numaralı Toros Kartal arkadaşlar. Safkan'dan da çok etkili bir yarış bekliyorum. Luxor temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde imale gelmez. İmkanınız dahilinde bu safkana da bir yer verin derim. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap 22, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim pistte çıkacaklar. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Tabii bu koşuya geçmeden önce arkadaşlar gene her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresimiz Yavuz YL 943 00 853. Ekranda da gördüğünüz gibi oradan da ulaşabilirsiniz. Yani kendi profilimde linki de var arkadaşlar. Yani Twitter resmi var zaten profilde. Profilimizde link var. Oradan linke ulaşıp bazı arkadaşlar bulamıyoruz falan diyorlar. Oradan linke basarak ulaşabilirsiniz yani Twitter'ımıza. Buradan da bu videonun geniş şablonunu sunacağım arkadaşlar. Yarışa 1-2 saat kala arkadaşlar. Hemen sunmayacağım. Açık konuşayım. Yani hemen sunmak istemiyorum. 2 saat olabilir, 2,5 saat olabilir. Eğer takip ederseniz zaten sizin ekranınıza düşecektir o da Twitter'da. Anında düşüyor zaten tweet attığım zaman. Yani takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Tabii gene sizin bileceğiniz arkadaşlar. Yani bizi gelen takip eden arkadaşlar var. Yani onlara da çok teşekkür ediyorum. Umarım siz de destek olursunuz. Bir de kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni de atarsanız kuponumuza âlâ olur arkadaşlar. Beğeni atarsanız videolarımız üst sıralara çıkar. Biz de sizin için çok daha iyi videolar yapmaya gayret ederiz diyorum. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap 22, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çim. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim favorim bu koşuda arkadaşlar 8 numaralı Dizdarım. Çok tutuyorum bu safkanı. Vedat Abiş idaresinde imale gelmez mesafe çok avantajını arkadaşlar. Bu mesafelerde çok etkili koşan bir safkan. Benim favorim. Sert bir gruptan geliyor. Ben gene etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Ve rakip olarak da arkadaşlar 6 numaralı Derdi Yok diyeceğim ben. Safkan'dan da Gökhan Kocakaya idaresinde imale gelmez diyorum. Bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin diyorum arkadaşlar. Evet, bugün gene Ankara için şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Siz de kendi tuttuklarınızı ekleyerek, kendi tuttuğunuz teki ekleyerek arkadaşlar bir şablon oluşturabilirsiniz. Benim favorilerim sundum size. Favorilerime öncelik tanıyorum. Her zaman söylediğim gibi ben en önde tuttuğum atları size öneriyorum arkadaşlar. Tabii sizin kendi kurgularınızı kendiniz kuracaksınız. Böyle istediğiniz safkanı ekleyerek bir şablon oluşturabilirsiniz diyorum. Ve yine bir Ankara programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarılı bir gün gelir arkadaşlar. Yani Ankara'da da istiyorum. Yani geçen de bir tane yakalamıştık ama tabii Bir ara verdik. Bir hafta 10 gündür hiç Ankara'da etkili olamıyoruz arkadaşlar. Gerçi çok da bir oyun daha yaptık herhalde. Başarısız geçti o. Çok kötü geçti Ankara. Umarım bunda başarılı oluruz arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.